Merhaba arkadaşlar. Bugünkü oyunumuzun adı Reversi. Reversi oyunu iki kişi tarafından oynanan bir kutu oyunudur. Oyunun tablamız sekiz çarpı sekiz altmış dört kareden oluşmakta olup bir tarafı beyaz, bir tarafı siyah olmak üzere altmış dört tane de taş içermektedir. Oyunun başlangıcında tam ortaya iki tane beyaz, iki tane de siyah taş koyularak oyuna başlanır. Hangi oyuncunun siyah, hangi oyuncunun beyaz taşla oynayacağı kura sonucu belirlenir. Oyuna başlayacak oyuncu rakibin taşı kendi iki taşı arasına gelecek şekilde taşını yerleştirir ve rakibin taşını ters çevirerek kendi rengi yapar. Gene diğer oyuncu rakibin taşı kendi iki taşı arasına gelecek şekilde taşını yerleştirir ve aradaki taşı ters çevirip kendi rengi yapar. Rakibin taşını araya alma olayı görmüş olduğunuz gibi yatay, dikey ya da eğer varsa arkadaşlar çapraz da olabilir. Görmüş olduğunuz gibi bunu çevirebilir, dikey çevirebilir ve eğer varsa çapraz da çevirebilir. Oyuncular boş bir yere taş yerleştiremezler. Her taşını koyduğunda rakibin bir taşı bir ya da birden fazla taşını çevirmek zorundadır. Eğer rakibin taşını çevirecek pozisyonu yoksa pas der ve oynama hakkı rakibe geçer. Bütün taşlar bittiğinde ve her iki oyuncu da pas dediğinde oyun biter. Oyun tablası üzerinde kimin taşı daha fazlaysa oyunu kazanır. Hemen şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kenarları ve köşeleri almak her zaman bu oyunda avantajlıdır. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.